Selamlar millet, yeni bir Fortnite Battle Royale videosu hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Eğer sorarsanız da benim teşekkür ederim. Bugün Fortnite'da arkadaşlarımla beraber iki tane çok güzel maç çıkardık. İkisi de cidden çok bol kill'li maçlar. Ve o maçları oynarken çok saat geç olduğu için bir buçuk gibi oynadığımızdan dolayı enerjimize, enerjimiz düşüktü, uykumuz vardı, sesimiz bir tık kış-, kısıktı. Ama cidden çok güzel maçlar olduğu için atmak istedim. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Dediğim gibi çok yo-, böyle dolu dolu bir video oldu demek istiyorum yani. Bu arada videoya geçmeden önce eğer bu video yüz like gelirse çok mutlu olurum. Aşağıya baktığınız yüz like değil, hemen like'ınızı atarsanız çok sevinirim. Şimdi lafı fazla uzatmadan videoya geçelim.
Red Eye.
Öldü. Enayi oğlum bu.
Helal. Geldi geldi geldi. Ha, botmuş lan, bot yürüyormuş yanında, korktum.
Al onu da. Çok güzel.
C- Kanka kanka bana ver bana ver. Aa, geldi ki. Yapma ya. Uf.
Dur, öldü. Öldü, sakin.
Bir kişi aldım, bir kişi aldım Baran. Baran.
Ne ne?
Neyse canım yüksek olacak en azından.
Ne oldu lan?
Ben <laughs> sana devirmişim.
Ya sen ciddi misin? E, İyi canım fazla olacak biraz daha en azından.
E ben seni mi öldürdüm? E, beyinsiz abi.
Ben ben sizi başka biri sandım ama.
Güzel.
Öldü. Iron Man'i kesmemiz yok mu? Ta Iron Man nerede ki?
Burada birilerinin de alması lazım.
Okey. Geliyorum şimdi alıp.
O da öldü. Bir daha öldü.
Şu basıp geliyorum.
Hayalet gelecek full.
Abi hayır, o kasanın lootunu yemiyorlardı inşallah. Burada burada.
Kartı yedi.
Abi ciddi misin ya? Ciddi misin ya? Ay ye, şey.
Öldü bir.
Ay yiyecek lan, şey yiyecek. Tamam yiyemeden kaçtı.
Aa kaçtı neyse.
Sen kartı yedi mi o?
<laughs> Ya kartı yedi adam, şaka gibi ya. Burada hiç adam yok mu cidden? Kaynarda. Aa adam var Ensar.
Harbi.
Ensar adam var evde.
Nerede işaretli? Evde mi? Okey. Yine bir atayım mı? doksan vurayım direkt böyle bam.
Gel.
Oha. Dur dur şey attım. Tek.
Kolaydı abi. İşte ta- işte takım oyunu, işte takım oyunu.
Onun neye varmış? Dur gel. Aynen aynen.
<laughs> Ölüyorum lan, ölüyorum.
<clears throat> yirmi vurdum. Aynen bunlar bayağı manyak kanka.
otuz beş.
Düştü biri. Neredeyse düştü biri.
Arkadan geldi, arkadan geldi. Ben de düşmek üzereyim.
Oha ne, ne yedim ben? Altında altında altında. Düştüm ya. Çok arada kaldık.
Kanka kaçıyorum ben.
Kaç kaç kaç.
Vurmayın lan, vurmayın lan.
Ben hayalet olup bunları öldürmek.
Tamam. Bunları temizler miyim? Hayalet olup bunlara dal çabuk.
Geliyorum geliyorum.
Kanka ancak sen hayalet olursan ben kurtulabilirim buradan. Şöyle yapalım. Niye eğildim kalktım ben de bilmiyorum.
Aa, arkanda. Oha. Ne ara geldi lan o? <laughs> Ay.
Hadi. Hadi görüşürüz. Biraz fazla uçtum ama. Olsun olsun, sorun değil, sorun değil.
Biraz <laughs> Bak tam aynı. Ay abi yavaş. Ne oldu? Tövbe tövbe.
<laughs> Ya Ensar ne diyorsun ya?
<laughs> Kanka ben korkuyorum sen oynuyorsun.
Aa.
Aa orada.
Görüşürüz kanka.
Film falan var. kırk altı.
Bak. Ben o kadar güzel bir yerdeyim ki kanka.
Dandik bir hayaletten. Aynen aynen.
Böyle yani tamamen beleş kill alabilecek bir durumdayım şu an.
Oha. Fight'a bak.
Abi oralar çok karışmış ya.
Altını kırsana. <laughs> Of of of.
<laughs> altmış bir yeter ona.
<laughs> Aynen kalkanı kırdı.
Şu bizim arkadaki üçlü grup, ben ondan korkuyorum as. Bir şey diyeceğim Ensar.
Oha. Kır kanka kır direkt kır.
<laughs> Aa, bir tek orası kırıldı.
Sağ tarafta var bak. Aynen. Hayret geliyor dikkat et.
E, bir, bir o zeki zaten.
<laughs> Tek at lan şuna. Ay uf.
Oh tamam, vurdum vurdum.
Kral.
Sizden korkan sizin gibi olsun.
Yukarı arkanda. Lan pompalı alsana. Kanka öldün galiba.
Kaçtım kaçtım, sakin.
<laughs> Topuk.
Uzaktan oynayacağım bunlarla.
Aynen. Bir de elli vuruyor insan evladı gibi değil ki.
<laughs> Harbiden oğlum.
Ne? Tommy Gun sıkabilirsin aslında.
Dellenmiş kanka bu, bak vallahi bak.
Aynen bu deli.
Bunu birileri sinirlendirmiş.
Deli.
Ya bu ne lan?
Ama bu da bayağı şey var.
<laughs> Oha.
Oha. Ay.
Ya sal da winimizi alalım.
Hayır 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 hayır. Hayır. Dandik bir hayalet ölme. Hayır. Dolmadı ayranın süresi.
Abi.
Ona beş can.
Aa, gerildim. Dım.
Aynen öyle. Pat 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 pat. Of yetmiş altı. Dikkat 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 dikkat. Topuk topuk topuk.
Kral sakin ol. Arkadaş kızdı biraz.
<laughs> Üf doksan doksan doksan.
Aa, adam bir de şey.
Arkadaşlar şu, şu adam bir salın ya. Aa, Wolverine. Üf üf.
Hmm.
Altını kırıyor galiba. Aynen öyle.
Ne?
Lan ne yaptın?
İmkansız oğlum. Tamamen saçmalık.
<laughs>
<laughs> Tamamen saçmalık. Oraya ben ineceğim.
Yapamaz öyle bir şey.
Oraya ben ineceğim. Oraya ben ineceğim.
Hayır, hayır. Ha. Ya abi ciddi misin? Allah Allah bunu mu aldım ben?
<laughs> Neyi aldın? Bana da dandik bir şey geldi çünkü.
Famas. Oha öldüm lan.
Aman aman. Aman aman.
Manyağa bak.
Kanka dikkat edin, düşmeyin. Düşeni kaldıramıyoruz.
Adam var.
Geliyor.
Düşürdüm bir. Öldü.
Helal.
Başkası var, yanıma geliyor şu an. Nereye kayboldu bu?
Adamı tam görebilirsem üstüne yirmi bir atarım. Altında. Onu bırak kanka, altımızda adam var.
Öldü.
Burada. Şuraya kaç. Sanki öyle gördüm.
Şurada. O da öldü.
Çaldım. Oha ne oluyor ne oluyor? Düşürdüm birini.
Öldü.
Helal be Baran. Numan öldü galiba.
Ee, şey bende. Öldü.
Numan, Numan aldı galiba. Helal. Bir tane daha var, bir tane daha var.
Allah. Sal bana, sal bana, sal bana. Kaç kilim var? beş kilim varmış ya.
Göremiyorum ki adamı, kayboldu.
Arkadan bir daha geliyor. Onu bana sal, onu bana sal.
Kaçıyor kaçıyor.
Dur pek peşindeyim onun. Hayalet avcısı.
<laughs> Ghostbuster.
Tamam öldü.
Uf.
Güzel.
Çok iyi.
Başka yok mu ya?
Galiba yok. Aa, mavi X P. Güzel.
Yine sekiz kilimiz oldu. Güzel. yirmi bir kişi sekiz hayalet.
Üstlerine çıkayım. Aynen. Üstlerine çıkıp oradan sıkacağım ben.
Bas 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 bas. Hepsini ikisine de vurdum.
yirmi vurdum. kırk vurdum.
Girdim ben yakından.
Kırdım birine.
Doktordum kırıldı. Düştü doktordum. Nerede?
Buradaki bayağı iyi oynuyor. Öldü. doksan vurdum. Dur onu ben alayım lan bari.
Hayır hayır. <laughs> Yes, çaldım.
Ya yapma ya, yapma ya.
Uzakta.
Bak kanka ayıp ya.
Uzak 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 uzak.
Ayıp lan bunu yaptın.
Kanka buradalar buradalar. Ben kill rekor deniyorum oğlum. Hepsini bana salmanız lazım.
Ayıp. Doktor Doom nerede? Eldiveni vardı onun, onu da alayım. En sevdiğim şey. Aa oradaymış.
Adamlar buradalar.
Numan gel, kalkanım var kanka. Numan'ı geride bıraktık lan.
İki kişi kanka. Üç kişiler.
Adam geldi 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 geldi. Geldi burada.
Ben burada üç kişiyle V S atıyorum.
Nereye kayboldun lan?
Buradayım, buradayım, buradayım. Bak haritadan.
Kanka sana demiyorum, dur. Şu.
otuz sekiz vurdum. Kalkanı kırıldı adamın.
Hayaletle V S atıyorum şu an. Ya zıplayıp zıplayıp kaçıyor ben.
Ha doğru, ben hayaletleri unuttum ya.
Ha öl sonunda. Numan kanka şeye bak gel. Numan yanımıza gel kanka, yanımıza gel.
Bana doğru geliyorlar ha. Oy çok kötü yedim bir yerden.
Sen neredesin? Geliyorum sana doğru.
Kanka kaçtım da.
Geriye doğru geç. Sen kaç geri doğru gel.
<laughs> Ağaçtayım, ağaçtayım.
Daha, daha üstüne çıkalım.
on yedi saniye görünmemem lazım benim.
Bunlar biliyor kanka, bunlar bayağı biliyor.
Bunlar biliyor da alırız alırız. Darla.
Abi yavaş vur, yavaş vur, yavaş. Numan işaretleme kanka, tamam.
Kanka can var mı hiç?
Hiç canım yok kanka.
Nasıl hiç yok ya.
Aa hayalet gelmiş, hayalet gelmiş.
Öldüm. Vur onu.
Sanırım ben döndüm.
Helal helal helal. Alabileceğim mi beni? Alabileceğim mi beni? Beni alırsan kazanırız.
Hiç bilmiyorum.
Önümü kapa, önümü kapa, önümü kapa, önümü kapa. Merdiven koy bir tane. Rastgele şey yap. Rastgele arkana merdiven koy oraya. Kanka Numan, Numan sal bizi, Numan sal bizi.
Abi salın lan.
Kanka kaldırırsan, kaldırırsan döneriz buradan.
Numan koru bizi.
Direkt basıp kaçarız.
Dur deniyorum şu an. Çok az, çok az, çok az kaldı, çok az. Hadi. Biri geldi, biri geldi, biri geldi.
Sakin kanka. Bir şey diyeceğim, bas kaç, bas kaç. Şeyde kaçsana.
Kanka ciddi mi? Yeni mi söylüyorum bunu?
Daha önce söylemiştim.
Oğlum ya.
Öldü.
Baran çok iyisin gördüm mü?
Ahmet videodayız kanka.
Şurada, şurada, şurada.
Öldürdüm. Onların canı var mı acaba?
yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi yedi. yirmi yedi bir tane daha, çok iyi. Düş lan artık.
Öldü bir. Uzaktakine gidiyorum.
Şurada, şurada, şurada.
otuz dokuz.
Düşeceğim.
Oğlum adam.
Öldü tamam.
Öl, hiç bulaşma diyeceğim. Canım yok çünkü hiç.
Öldü bir.
Kral.
Rahat alırım ben bunları ya, bendeler. Ne bu abi, herkesin doom'u var.
Harbi.
Ha?
Bir bitmediniz ama.
Ben şöyle kaçıyorum kanka.
E beni öldüren adamın Duma
Şuraya doğru gel, şuraya doğru gel. Hiç onlarla fight'a girmeyelim. Kaç buraya doğru.
girdi ki.
Üstte adam. Waterfall yapıyor.
Onlar buraya doğru koşarken vuracağım.
Drop'a doğru gidelim kanka. Drop'a doğru gidelim gel.
Arkadaşı öldü, arkadaşı öldü.
Gel gerile gerile. Kral.
Bas bas bas, alan içi, alan içi adam. Arkadaşının canını aldık, onun da canını alacağız. <laughs> Helal oğlum.
<laughs>
<laughs> Beleşki. Yanlışlıkla aldı adam.
Aynen.
Hayalet geliyor.
Aynen öyle. Nerede? Geldim. Şurada şurada şurada.
Bunun hayaletini de öldürelim.
Bir yere.
Öldü bir.
Saldım kanka, saldım yani. Alırdım da saldım.
Nerede lan bu?
Drop'a gidelim ya, gel gel drop'a gidelim.
Drop'a gidelim ya. Güzel.
Elim uçtu lan nedense.
Onları aradan çıkardık oğlum.
<laughs>
Maç rahat bizde. Sen aç drop'u.
sekiz kişi var. iki ayarı.
Ne? Alırız alırız. Önümdeler. otuz dokuz kalkanı kırıldı.
Yavaş lan. Gel ellilik var da ağla sen bas ben basacağım.
kırk iki düştü. Düşürdüm adamı kanka. Bas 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 bas.
Tamam gidiyorum. Okey. En üstte mi?
Şuradan en üstte en üstte beleş killerimizi alalım.
Ben yine bir atacağım direkt ben.
Bas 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 bas.
Yuh lan ne ara.
Üst arkanda arkanda. Lan ne oluyor?
Ben reloadluyorum mermilerimi. Buradaki çok low.
Basıyorum.
Şöyle bir şey atayım mı kanka? Geldi burada burada.
Burada mı lan?
Önümde.
Burada.
Yeni bir attım. Düştü.
Ben de düştüm.
Kolaydı.
Öldü mü o? Tamam.
<laughs> Tamam tamam sen ölmedin sakin.
Ben ölmedim, güzel.
Abi ciddi misin? Kendimi kapat.
Bende bu.
Aa düştüm düştüm burada.
yüz on.
Üf.
Öldü.
Helal be yiğidim be. Dikkat dikkat dikkat.
Üste üstte.
Kanka. Seni kurtarmayı oynamıyorum şu an.
Beni alabilirsin aslında.
Adam çünkü bana bakıyor.
Beni taşıyabilirsin aslında. Alır.
Dur, cam basacağım, alacağım seni alabilirsem. Adam şurada. yetmiş. Öldü bir.
Helal. Biri can basıyor, biri can basıyor içeride.
Yakında bir tane daha var. Yakında bir daha var. Öldü.
Helal be.
<laughs> Enayiye bak.
Geldi bir tane daha geldi geldi.
O da öldü.
<laughs> Çok iyi. Burada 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 burada. Şimdi.
Medkit var, medkit var. Şuru sen medkit.
Bende bende o bende bende.
Benim canım full neredeyse.
O da öldü.
Çok iyisin. Bir tane de olması lazım.
yirmi kill abi, güzel. Yine yirmi kill.
Baran medkit'i bas Baran. İçeriye nasıl?
Gerek var mı ki lan? Bunu basacağız diye ölmedim şimdi.
Var mı?
Kanka yukarımızda olabilir.
Şey.
Bir tanesi ayak sesi geliyor ama.
Kanka. Sana kolay gelsin.
doksan yedi. Of of of.
Helal oğlum, helal oğlum. <laughs> Yine yirmi sekiz kill.
Of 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 of.
Yine yirmi sekiz kill bak. Geçen maçta benim tek başıma aldığımı şimdi beraber aldık.
Aynen aynen öyle.
İyidir iyidir.
Kanka iki tane şey kaldı. Hayalet. Bunu da alırız ya. Şurada.
Gördüm. Lan sal işte be.
Öldü. <laughs>
Bir tane daha vardı.
Tane geldi burada.
O nerede acaba? Aa, görünmez oldu. Burada bir yerde.
Üstümüzde.
Yukarıda.
Gördüm. <laughs> Numan öldü.
Kral kral.
Numan sen misin o?
Yok lan.
Güzel.
Üf be.
İşte bu.
Üf be.
İşte bu.
Çok iyi be.
Ben yapamadım. Kaç kill var?
otuz, otuz bir o galiba.
Ee, bende kaç varmış bakayım. yirmi bir kill. Güzel abi, güzel. Elinize sağlık.
Çok iyi abi.